Selam millet, ben Şefik ve bu da Wild Bastards. Yeni oyunlardan biri sayılır. Geçen ay çıkış yapmıştı ve F P S ile yönetim türlerini bir araya getiriyor. Üstüne de roguelike elementlerini katıyor. Bu tarz birçok oyun çıktı son yıllarda biliyorsunuz ama yıllar önce aynı stüdyo Void Bastards'ı geliştirmişti. Ona ilk bakış videosu çekmiştim. Hatta canlı yayında da oynamıştım. Çok eğlenceli bir oyundu. Bu da aynı türde ama biraz daha teması farklı bir oyun. Dün canlı yayında da oynadım ama canlı yayını kaçıranlar için bir ilk bakış videosu çekeyim istedim. Oyun detaylarına geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Şimdi bu oyunda on üç tane kanunsuz adam var diyeyim. Ee, belki de eski suçlu diyeyim. Bunları toplamaya çalışıyoruz. Bunların hepsi e, gezegen, farklı gezegenlere dağılmışlar. Kötü bir adam var. Bunun yüzünden zaten bunlar böyle etrafa dağılmışlar. Tabutlarındalar. Biz de iki kişilik bir ekip olarak yola çıkıyoruz ve sonrasında gezegenleri geze geze bu karakterleri bulup ekibimize katıyoruz ve bunları kullanarak aslında önümüze çıkan tüm düşmanları e, ortadan kaldırmaya çalışıyoruz diyeyim. Ben oyuna başlamıştım, biraz ilerlemiştim. E, geldiğim noktadan itibaren size göstereyim istiyorum. Hemen continue'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş karakterim var burada. Yukarıda tabutları görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. E, bu karakterler gezegen, farklı gezegenlere dağılmışlar ve bunları tabutları sağda solda duruyor. E, aslında şöyle yukarıda da görünüyor gördüğünüz gibi. Oyuna şu iki karakterle başlıyoruz. E, bunların farklı yetenekleri var. Aslında oyundaki her karakterin farklı yetenekleri var. Farklı silahları var. Farklı özellikleri var. Bu ikisiyle başlıyoruz. Oyunun başında çok basit bir şekilde ilerliyor aslında işler. Sonrasında yavaş yavaş bölümler e, genişledikçe, zorlaştıkça bunların tabutlarını buluyoruz. Sonra bunu kullanıyoruz, e, kurtarıyoruz. Sonra bunu kurtarıyoruz. Sonra da bunu kurtarıyoruz. Ben şu anda beş kişiyi buldum. altıncının peşindeyim. Zaten yukarıda tabutlarını da görüyorsunuz. Peki biz ne yapıyoruz bu oyunda? Hani ne için e, bu kadar mücadele ediyoruz? Bir tane kötü adam var. Onun galiba oğlu peşimize takılmış. Bizi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Hatta bizim oyunun başında bir gemimiz vardı. Onu yok ediyor. Sonrasında bu içinde bulunduğumuz gemi geliyor kendi başına ve bizi kurtarıyor. Ve bu gemi aslında rotayı kendi belirliyor gibi bir hikaye var. Yani e, bizim amacımız diğerlerini kurtarmak ama aslında bunu gemi istiyor gibi bir durum var. Biz de bu gemiyle beraber yolda ilerliyoruz. Burayı geçiyorum. Şimdi oyunda neler var onları anlatayım. Oyunda böyle farklı sistemlere, sektörlere geçiyorsunuz ve bu sektörlerde şöyle gördüğünüz gibi rotalar var. İşte belli yerlerden gittiğinizde belli yerleri aslında vazgeçmiş, oradaki şeylerden vazgeçmiş oluyorsunuz. E, Void Bastards da böyleydi sanırım. Biraz daha farklıydı ama e, teması da biraz farklıydı ama genel olarak yapısı böyleydi. Zaten roguelike oyunların birçoğunda olan benzer bir tema bu oyunda da var. E, bu yolculuk boyunca işte böyle noktalara gidiyorsunuz. Buralara gittikten sonra oradan kaynak topluyorsunuz. Bazen karakterler için Ace diyor mesela. Ace dediği kartlar var. Bunları topluyorsunuz. İşte bir vahşi batı teması var gördüğünüz gibi oyunda. Bunları toplayıp karakterleri geliştiriyorsunuz. Bir sektörü bitirdikten sonra bu arada kaynaklarınızın tamamı gidiyor.
E, karakterlerin böyle upgrade'leri var. Daha doğrusu ekipmanları var. Onlar da gidiyor. Siz her bölüm başına bu Infamy denen puanla gidiyorsunuz. Buradan ilk olarak o kartlardan ya da işte upgrade'lerden alıyorsunuz ve karakterlere dağıtıyorsunuz. Şimdi bir yolculuk boyunca, e, boyunca uğradığınız yerlerde işte ace kartları olabilir, geliştirme kartları olabilir, kaynak lootlayabileceğiniz yerler olabilir. Ama bölümün sonunda şu tabuta gidip mesela bu bölümde bu karakteri kurtarmamız gerekiyor. Bunu alıp bir sonraki sisteme geçmeniz gerekiyor. Şöyle de bir şey var. Buralarda çok zorlandınız diyelim ki ben canlı yayında bu sektörde çok zorlandım. E, öldüğünüzde ne oluyor derse sektörün başına dönüyorsunuz sıfırdan ve oradan tekrar deniyorsunuz. Bu gemi yine sizi kurtarıyor gibi bir durum var. E, hani ölmüyorsunuz da yaralanıyorsunuz gibi bir tema yapılmış. Gemi sizi alıyor, başa götürüyor. Şimdi karakterlerin özellikleri nedir? Şuradan bir tanesine bakalım. Gördüğünüz gibi her karakterin işte hasarı, işte kurşun yayılımı, işte atış hızı, mühimmat e, sayısı vesaire e, bu ve tabii ki özel yeteneği, hepsinin bir özel yeteneği var. Bunların hepsi buradan takip edebiliyorsunuz. Bu Ace kartları topladığınızda bunların üç e, türü var. Core, Charged ve Ace olarak. Ace kartlar size böyle kalıcı bonuslar sağlıyor. Bir tek şu kartın belli bir süresi var. Süresi derken aslında çok kullandığınızda şarjı bitiyor gibi düşünün. Tekrar şarj edilmesi gerekiyor. Bu galiba karakterleri böyle biraz dinlendirmeniz gerekiyor gibi bir durum var. Yine karakterlerin sağlığını, zırhını, hareket hızını ve tabii ki kendi hızlarını da e, buradan görebiliyorsunuz. Bir de mod olayı var. E, modları göstermek için aslında şuradan şu e, sektörün girişine gelmem lazım. Hole in the Wall'a. Buraya hemen sıçrayalım. Burada önceki bölümden kalan, normalde bu kadar daha fazla kalıyor tabii bende. E, bu Infamy puanlarıyla bir sandık açıyorsunuz gibi bir durum var. Ben galiba şuralara gelmiştim. Şimdi öldüğüm için tabii ki e, muhtemelen o yüzden biraz azaltılmış. E, sadece buraya gelebildim. Hemen şunu açalım. Burada Tonic, Bean, Deadly Round, e, Laser Poncho ve e, Cracker Companion diye farklı e, upgrade'ler ve kaynaklar aldık. Şunları da hemen söyleyeceğim. Şuradan karakterlere girelim. Modlara girelim. Burada topladığınız modları karakterlere verebiliyorsunuz. Yani takabiliyorsunuz. Bunların da işte kimisi çok iyi bir ekipman olabiliyor. Kimisi işte zırhınıza bir e, artı puan verebiliyor. Onun için oyunda farklı zararlar, e, daha doğrusu mühimmat tipi mi vardı? İşte lazer var, e, zehir var, birkaç çeşit daha var e, ve bunları proton var. Bunlara karşı dayanıklılığınızı arttıracak farklı ekipmanlar vesaire de alabiliyorsunuz. Daha doğrusu çıkabiliyor diyeyim. Burada mesela e, çok basit bir şey, ölümcül bir kurşun varmış. İlk vuruşunuz direkt öldürüyormuş. Bunu alalım, bunu kime koyalım biliyor musunuz? Şöyle ee, sana yok, sen zaten öldürücü bir silahın var. Bu karaktere ben bayıldım bu arada. Ee, bunu sana yerleştirelim. Onun dışında bu ekipmanı da sana yerleştirelim. Burada tabii bölüm içinde de böyle sürekli olarak bu modlardan buluyorsunuz ve istediğiniz herkese bol bol ekipman e, sağlayabiliyorsunuz. Tabii on üç tane karakter var oyunda ve bunların hepsini bir e, sektörde dolduracak kadar belki şey çıkmıyordur. E, mod çıkmıyordur. Burada da karakterlerin statleri dışında burada bahsettiğim işte ateştir, zehirdir, sonik, lazer ve protona karşı dirençlerini görebiliyorsunuz. Bunun dışında oyunda enteresan bir durum daha var. Şimdi burada kaynaklar var görüyorsunuz. Bunların farklı özellikleri var. İşte mesela kullanmadığım bir mod varmış. Neyi kaçırdım acaba?
Ha bu e, bunu da kime takalım? Eee Şuna takalım. Şimdilik dağıtalım. Devam edelim. Buradaki kaynaklardan bir tanesi çok ilginç. E, Tonic bu arada öldü dediğim aslında yaralandı sayılan karakterleri işte tekrar kaçabilirsiniz, gemiye geri dönebilirsiniz. Onu canlandırmanızı sağlıyor. Bean olayı şöyle. E, karakterlerinizin arasında bir ilişki oluyor. Yani oyunun bir hikayesi var ya, bir de bunların böyle ilişkileri, yani arkadaşlık ilişkileri diye bir durum var. Ve bunlar sürekli olarak işte bölüm sonlarında, bazen bölüm içinde konuşuyorlar ve bazen bozuşabiliyorlar. Bunların arasındaki ilişkiyi iyi tutmak gerekiyor. Yani dost olabiliyorlar, nötr olabiliyorlar, düşman olabiliyorlar. Dost olduklarında çok iyi. Uzun süre onlarla uğraşmanıza gerek yok. Ama düşman olduklarında onları e, barıştırmanız gerekiyor. Barıştırmazsanız ne oluyor? Aşağı görevlere ineceğiniz zaman bunlar beraber gitmek istemiyor. Ben onunla gitmem diyor. İşte bu ilişkileri yönetmeniz gerekiyor. Bunu da bu bean konserveleriyle e, sağlıyorsunuz. Bunlara fasulye veriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Buradan birini seçiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki bunu sen biriyle paylaş diyorsunuz. Birini seçiyorsunuz ve o şu gördüğünüz gibi arada bir çizgi oluşuyor. Ya bunlar aslında iyi arkadaş oluyor gibi düşünebilirsiniz. Nötrken sıkıntı yok. İyi arkadaş yaptığınızda aslında iki kademe düşmesi gerekiyor gibi düşünün. Düşman olduğunda verdiğinizde de bunu nötrlüyorsunuz. Şu an kullanmaya gerek yok. Şurada iyi ilişkiler kurmuşum, gördüğünüz gibi bir zincir var. Tabi sadece bu çizgi aralarında çizgi olanlar iyi arkadaş. Yoksa böyle bir zincir kurdum diye bunların hepsi bir iyi arkadaş değil. Bunu da göstermiş oldum. Tonic dediğim gibi iyileştirmeyi sağlıyor. Ee, bu kısımda anlatacak çok fazla, yani hemen hemen her şeyi anlattım. Sanırım artık oynanışa geçmem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi oyun aslında bir first person shooter oyunu. Yönetim kısmı var demiştim. Burası yönetim kısmı. Burada yönetiyorsunuz. Her şeyi ayarlıyorsunuz. Sonra bölümlere gidiyorsunuz. Bölümlerde ne oluyor? Hemen şuradan mesela burada bir e, Judge karakteri için bir ace kartı varmış. Burayı seçelim. Burada bölümle ilgili işte hangi tip düşmanlar olduğunu vesaire görüyorsunuz. Neler lootlayabileceğinizi görüyorsunuz. Mesela iki tane daha loot varmış. Ne olduğu belli değilmiş. Hemen oraya sıçrayalım. Sonra aşağı inelim. Burada e, oyunun başındaki bölümlerde iki karakterle iniyordunuz. Yavaş yavaş bu sayı artıyor. Şöyle mod koyduklarımdan. Bu yeni karakteri aç- açtım ama hiç sevmedim. E, kement atıyor kendisi ama e, çok verim, yani çok yakından e, sadece saldırabiliyor. O hoşuma gitmedi. Onu seçmiyorum. Şimdi bu dördünü seçtim. Bunlar aşağı atıldı. Önce inerken doğru yere inip inmediğini görebiliyorsunuz. Bazen şöyle bir şey oluyor. Sizin ya o aslında bölüm başladığı noktaya iniyorlar ama bazen bir tanesi yanlış yere düşebiliyor. Böyle enteresan bir değişken de koymuşlar. Şimdi gelelim bu kısma. Burası sıra tabanlı ilerliyor. İniş noktamız var. Burada birçok nokta var görüyorsunuz. Bunların farklı fonksiyonları var. Bizim amacımız e, buradan alabildiğimiz kadar loot alıp aslında bu beam up to the drifter, yani yukarı tekrar gemiye e, geri dönmek. Bizim gitmemiz gereken, bölümün sonunda gitmemiz gereken yer burası. Ama tabii ki alacak çok fazla loot var. Burada işte Ace kartları var. Onun dışında e, düşman birimlerle ilgili bilgi toplayabileceğiniz kartlar var. Ya şimdi siz çeşitli düşmanları görüyorsunuz ama onların statlerini görebileceğiniz kartları da toplayabiliyorsunuz.
Onun dışında böyle küçük noktalarda farklı farklı yerler var. İşte daha fazla hareket edebilmeniz için nitro almanızı sağlayan e, benzin istasyonu da var. Bir şeyler satın almanız, işte mod vesaire satın almanız ya da işte iksirdir. İksir demeyeyim buna, tonik diyeyim. Bunları alabileceğiniz bir dükkan da var. Zırhınızı e, upgrade edebileceğiniz, daha doğrusu tamir edebileceğiniz bir demirci de var. Ya da işte kartlar vesaire vesaire. Şimdi bu yollarda düz giderken şunlar düşmanların yolları blokladığı, engellediği yerler. Bunlardan geçerken mutlaka savaşmanız gerekiyor. Ama bazı noktalar var. Mesela şöyle e, farklı objeler diyeyim kullanabileceğiniz şeyler. Bunları aldığınızda mesela diyorsunuz ki oradakilerin sağlığını düşür. Kimi yerlerde de bir şey çıkıyor. Onu bir kullanıyorsunuz. O size şey sağlıyor. E, herhangi bir noktada e, atıyorum şurada size yandaş e, yapay zeka kontrolünde bazı adamlar, yani kiralık adam tutuyorsunuz gibi bir şey. Onlar da size yardım ediyor. Böyle çok fazla değişken var. Onun dışında tabii ki e, bir yoldan bir taraftan diğer tarafa, şuradan şuraya mesela ya da buraya ışınlanabileceğiniz e, yollar var. Çünkü oyunun başında çok daha basit yollar varken farklı sektörlerde artık böyle iyice labirente dönüyor iş. Ve burada da işler sıra tabanlı ilerliyor. Şimdi iki ekibim var. Önce şununla başlayalım. Şimdi burada bir kart var. E, hatta üç tane loot var. Çok iyi aslında. Ben şuradan başlayayım. Şurada sekiz düşman varmış. Bir onlara dalalım. Artık oyunun shooting kısmını size göstereyim. Biz iki kişiyiz. Karşımızda sekiz tane düşman var. İki tipten toplam sekiz düşman var. Bölümler böyle sanki birer oda ama büyük odalar da oluyor. Yani böyle duvar yok tabii. Şu duvar var da hani açık alanda gibi aslında. Burada e, düşmanlarla savaşırken e, ön baş, savaşa başlamadan önce bir etrafa şöyle bir bakabilirsiniz. Sonrasında F'ye bastığınızda geri sayım başlıyor ve oyun gördüğünüz gibi start alıyor. Şimdi iki tane karakterle geldik ya, Q'ya bastığımızda bunlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Şu suları aldığınızda karakterinizin özel yeteneğini kullanıyorsunuz. Mesela bununki decoy. Kendi orada e, karakterinin bir kopyasını atıyor diyeyim. Düşmanlar da aa düşman bu galiba deyip ona saldırıyor. Siz de bu sırada onların bu saflığından yararlanarak gördüğünüz gibi biraz daha iyi vurabilirsiniz tabii. Ben başta ıska geçtim. Orada hemen vurulduk da ve sağlığımız bayağı bir düştü. Aslında biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Sen kime ateş ediyorsun ya? Vay, bu da yardım etti. Birini öldürdü. Ve buradan Rage aldık bu arada. Üstüme Rage düştü. Rage ile verdiğiniz hasarı arttırıyor. Mesela şöyle daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam vurmaya başladım. Şuradan birinin sesi geliyor. Düşmanların sesi... Eyvah. Zehire girdik galiba. Ve öldük. Orada dikkat etmedim. Etrafta su sandım. O zehirmiş. Neyse, bu karakter daha e, verimli diye düşünüyorum. Bu da tam önüme düştü. Bunun olayı da Judgment Time diye bir özelliği var. Bu da aslında zamanı yavaşlatarak daha fazla, e, daha iyi vuruş yapma imkanı sağlıyor. Böyle çatılara vesaire çıkabiliyorsunuz. Şöyle bakalım. Mesela bunu kullanalım. Bunun silahı bu arada çok etkili. Acayip vuruyor. Ama bu çıktığım çatıdan ben başka bir düşman görebilecek miyim? Yanımızda adam da almışız bu arada. Ee, şurada var.
Bunu da aldık. Geriye bir düşman kaldı. Bir de dostumuz vardı. O muhtemelen yerini biliyordur onun. Ee, etrafta bakalım. Alabilecek, toplayabilecek bir şey var mı? Şu, ha, şuradaymış zaten. Ben şunu da almak istiyorum. Onu kullanalım. Bizi onlar vuramasın. Sen nereye gittin? Buraya. Sen bizi ateş edemiyorken seni öldürdük. Gördüğünüz gibi buradaki alanı temizledik ama tabii bir karakterimizi kaybetmiş olduk. Bu hiç iyi olmadı. Çünkü bu e, gemiye geri dönene kadar o e, yaralı bir şekilde kullanılamaz halde e, burada yanınızda takılamıyor. Yani o artık yok. Ben tek gidiyorum. E, sanki onu gemi yukarı çekmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bölümlerde çıkış kapısı görünüyor. E, geri kaçabiliyorsunuz. Ben bunu hiç denemedim. Kaçmanın avantajı dezavantajı nedir bilmiyorum ama böyle bir e, opsiyon da var oyunda. Şimdi ben şuraya gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi buraya kadar yürüyebildik. Çünkü belli bir e, yürüme şeyi var. E, hareket sınırı var diyeyim daha doğrusu. altı kare gidebiliyoruz. Burada da e, şuraya doğru gidelim. Belki ışınlanıp farklı bir yere gidebiliriz. Normalde ışınlanma ya da portallar oluyor. Bunların birini kullanmanız için ikisini birden açmanız gerekiyor. Yani bir yerden bir yere gitmek için diğerini de görmeniz gerekiyor gibi bir durum var. Şimdi iki karakteri de çok gösteremedim aslında. Yani atış e, birkaç özelliğini gösterdim de e, çok verimli kullanamadım. Buradaki karakterlerimizin de alevli olan bu arada e, ateş atıyor. Öyle bir özelliği var. Casino'nun da shotgun'ı var. Shotgun bayağı etkili. Biz buna bir perk, daha doğrusu mod eklemiş miydik hatırlamıyorum ama şöyle başlayalım. Burada sekiz düşmanımız var. Kendimi hemen içeri atıyorum. Kapalı alanlarda durmak önemli. Bu arada masum böyle barmen gibi adamlar oluyor. Bunları da öldürebiliyorsunuz. Öldürmek zorunda değilsiniz ama infamy puanı veriyor diye ben öldürüyorum. Biraz kötü bir insanım. Ee, bunun özelliği de bu rulet rastgele birini öldürebiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi onu deneriz. Bir yandan da sesleri de dinlemeye çalışıyorum. Etrafta bir düşman düşman gelirse ölmeyeyim diye. Yukarıda zaten ünlemle de gösteriyor. Eyvah, oradan geliyorlar. Hemen şöyle kapalı alanı kendimize atalım. Bakın gördüğünüz gibi bu rulet özelliği sayesinde birini öldürdük. Geriye altı kişi kaldı. Şu tarafa doğru gidenler vardı. Bir bakalım. Bir tanesi uzağa gitmiş. Şuna geçelim mesela. Bu ateş atıyor dediğim gibi. Bu da aslında etrafındakileri yakacak bir çember atıyor. Bunun da özelliği bayağı enteresan. Abi ne kadar kaçtın ya, gel buraya. Vay, duvarları da kırabiliyormuş. Buna dikkat etmemiştim. Onu öldürdüm mü? Öldürdüm. Ya bu arada çok güzel kaçıyorlar. Bazen çok iyi saklanıyor. Şöyle bir, bir baktığınızda ya bu önümde niye böyle açıkta duruyor diyorsunuz ama bazen çok güzel saklanıyorlar. Bunu da öldürdüm. Geriye üç düşman kaldı. Bir yukarı çıkalım buralarda mı diye. Yukarıda olmak e, önemli çünkü kim nerede biraz anlayabiliyorsunuz. Şimdi mesela şurada biri varmış. Yakmaya çalışacağım. Bakın çok da uzağa gitmişler.
Gördüğünüz gibi hasar almaya başladı. O ölebilir sanki. Bir tanesi daha ölecek gibi duruyor. Hemen reload'umuzu yapalım. Aynen öldü. Yakarak öldürdük. Şimdi bakalım. Bir yandan da darbe de almak istemiyorum. Ee, çünkü bölümün sonuna kadar aynı sağlıkla gidiyorsunuz sonuçta. Ama seni alalım. Etrafta bir yandan da bir bonus bir şey var mı diye bakıyorum. Tuvalete de bakalım. Hah, bu varmış. Neyse, bunu almasaydık keşke. Abi sizi de öldüreceğim ben. Her şeyi puan için. Kaçma benden. Ve rulet özelliğini kullanarak son düşmanı da zaten o bir hakkım kaldığı için öldürmüş oldum. Güzel. Burada gördüğünüz gibi e, toplam e, kill sayısı ve tabii ki topladığımız infamy puanını da görebiliyoruz. Hemen şuradan devam edelim. Fena başlamadık. Kartı da alalım. Gördüğünüz gibi kartı cebimize attık. Burası kaç yeri? Ben buraya gittikten sonra aslında direkt ekibi buradan toplayıp götürebilirim ama öyle yapmayacağım. Ee, biraz daha loot'a kasacağım. Ee, bakalım. Şunun yanına gidebiliriz. Mobil bir düşmanı öldürebilirsin diyor. Mobil düşmanlar bunlar. Şimdi bunlar böyle sabit duruyorlar. Bunlar etrafta geziyorlar. Yani onları mesela bununla bir mobil düşmanı başka bir yere koyabilirsiniz. Hatta yapabiliyorsak yapalım. Mesela bunu alalım. Ee, nereye koyalım biliyor musunuz? Buraya koyalım. Bunu götürdük. Kimisinde orada bir tanesini yok edebiliyorsunuz. Bu da bir opsiyon. Ee, ama haklarımı bitirmişim. Daha doğrusu e, yürüme hakkım bitmiş. Bu ikisini uzağa attık. Bazen böyle sığır sürüsü oluyor. Onu da seçip e, kurtarıyorsunuz. Onlar böyle kilitlenmiş gibi. Onlar da gidip şu elemanların üstüne saldırıyorlar ve onları yıkabiliyorlar. Gel bakalım senle de e, gerçi gidip öldürmesi mi gerekiyor emin değilim. E, belki de öldürmesi gerekiyordur. Yok, direkt öldürüyormuş. Güzel. Aradan bir tanesini çıkarmış olduk. Tekrar şuraya gidelim. Oradan bir kart daha alalım. E, mobiller de sizin olduğunuz noktaya gelip bu arada size saldırabiliyor. Yani illa siz gidene kadar savaşmadan e, durmuyorsunuz. Yani bir savaşa sizin dahil olmanız gerekmiyor. Onlar da gelip sizin savaşınıza, e, noktanıza gelip savaşı açabiliyor, başlatabiliyor. Burada on iki tane düşman var. yedisi Allah'tan varil. Şimdi ben hızlıca yine kendim bir kapalı alan... Gerçekten kalabalık düşman gruplarına karşı kendinizi kapalı bir yere atmanız çok önemli. Ee, her, yani hepsi ateş ediyor. Kimisi patlayıcı atabiliyor vesaire. Yani farklı. Bakın hemen darbe aldık. Bakın burada e, shield'ımız da gidiyor tabii. Durup dururken darbe aldığımızda shield'ımızdan oluyoruz. Çok açıktayım ya. Allah oraya ateş ediyor. Pat. Bunu alalım. Eyvah eyvah. Hemen düşman değiştireceğim. Ee, daha sonra karakter değiştireceğim. Bunu yakalım.
Buraya bir kendimi yine attım. Şimdi az önce bana yardım etti o helping dedi ya. Normalde bir karakter biraz zora düştüğü zaman e, diğer karakteriniz kendi yeteneğini kullanarak size yardım edebiliyor. Böyle bir şey de var. Şu ikisini de alalım. Ee, bakalım. Şunu bir kullanalım. Vurduk. Çok uzaktakileri çat diye öldüremiyor bu arada. Tabii ki. Şurada birini mi gördüm ben? Buralarda bir düşman var gibi. Sesi geldi ama. Ee, bazı bölümlerde bu arada bazı e, geçit kapısı gibi bir şey var. Oralardan da düşman spawn oluyor. O yüzden o düşman spawn olan kapıları da yok etmeniz gerekiyor. Yoksa sürekli olarak yeni düşmanlar geliyor ve siz sürekli olarak öldürüp öldürüp yeniden düşman avlamak zorunda kalıyorsunuz. Darbe de almak ist- Oy. Bakın yine vurulduk. Ama onu da öldürmüş olduk. Güzel. Yalnız çok darbe aldık burada düşmanları görmeye çalışırken. Yine puanlarımızı aldık, killlerimizi aldık. Şuraya gidebiliriz. Burada zırhımız gitmiş. Ama burayı ziyaret edip gördüğünüz gibi zırhımızı toparlamış olduk. Buraya gidemiyoruz. Sende durum nedir? Sen direkt şuraya gelebilirsin. Buradan yine bir ace kartını aldık. Şimdi aşağı gitmeye gerek var mı? Yok aslında. O yüzden ben buradan e, kaçış noktasına dönebilirim. Ya hiç bunlara bulaşmayabilirim. Şu roundu da bitirelim. Şu lootlarımı alıp ben gideyim. Yani burada düşman öldürmek için e, yani tabii ki bunlardan böyle infamy puanı vesaire kazanıyorsunuz ama risk almaya gerek yok. Bunu da aldım gördüğünüz gibi. E, şimdi şu düşman datasını da almayı deneyebilirim aslında. O yüzden şunları öldürmem gerekiyor. Bakalım orada sekiz düşman da burada varmış. En azından verimli bir e, şey olsun, run olsun. Yalnız çok karanlık. Ee, orada da düşman var. Kendime bir... Hayır. üç vuruş. Evet, bunu kaybettik. Burada yine bir zarar görmeden kendimi kapalı bir alana atmak istiyorum. Bu reload sırasında onu da yakalım. Bu da öldü. Hemen kapalı bir yere girdim. Şimdi şöyle bakalım. Şurada bir ünlem var. beş düşmanım var. Ee, bir kişiyi daha kaybettik. Bunu da kaybedersek geriye sadece bir kişi kalıyor. Onunla da gemiye dönüp kaçmam gerekiyor. Bu arada reload'umuzu da yapalım. Ee, nerede olabilir? Yukarı çıkabilirim aslında. Kendime güven almak için. O da yukarı çıktı. Bakalım o ateş attığım yerlerde yürüyecek mi? Evet, yakmaya başladık. Biraz sabırlı davranalım çünkü sağlığımız da azaldı. O zaten yanar. Öldü.
Bu karakterin de böyle bir güzelliği var işte yani yakarak e, devreden çıkarabiliyor düşmanı. Yavaş yavaş, hemen değil. Bakın burada da bir ses var. Onlar da yukarı aşağı inip çıkabiliyorlar. Yani öyle o, sadece karada şuraya atalım. Galiba orada bir şey patlattım ben. Hemen reload yapalım. Onu da yakabilirim. Daha şöyle ilerleyeyim. O nereye gitti? O da içeri girmiş. Onu da yakarız. Bir tane de şu tarafta varmış. Kaldı ki. Birinin sesi şuradan geliyor. Ee, yeşilliğin içinde mi o? Nerede? Şurada mısın? Kaçış yeri de orada. Bir de burada. Bu hemen aşağıda gibi ya. Bunu da oradan yakalım. Yandı. Geriye bir kişi kaldı arkadaşlar. Ben buradan sağa çıkarım. Yalnız etrafta mesela hiç şey göremedim bu sefer. Ee, yeteneğimi kullanacak bir... Bak otların içinde görüyor musunuz? Rastgele atayım dedim. Olmadı. Yerlerde saklanıyor. O kadar da salak değiller. Hah, buldum. Yana yana gidiyorsun. O da öldü. Güzel. Buradan da yırttık. En azından bu sektörden, sektörün bu bölümünden çıkmayı başarabileceğim gibi duruyor. İki tane yaralımız var ama toniğimiz bir tane var. Buralarda aslında loot yapıp tonik de toplamak e, gerekiyor. Şimdi şuraya doğru gide buraya gidebiliyor muyuz? Yok. Şu datayı alıp biz buradan topuklayalım artık derim ben. Ee, sen neredesin? Sizi ben ee, ne yapayım? Ha, şuraya gidersem belki sen bunu kullanarak bunun önüne çıkacak son düşmanların, aynen bunlara böyle sağlık ve baş, bahsetmiştim, farklı farklı e, efektler uygulayabiliyorsunuz. Şurayı bitirelim. Hemen şuradan biz de önce bir şu datayı alalım. Güzel. Gördüğünüz gibi düşman tiplerinin hepsini burada görebiliyorsunuz. Bir tane varil vardı, o sabit düşman ama diğerlerini daha göremedim. Ben de hiç bir yerde göremedim. Sana gelelim. Senle de şunu avlayalım. Bir mobil düşmanı daha aldık. Şimdi ee, sen buraya dönebiliyorsun. Güzel. Hatta iyice uzaklaştıralım. Dükkana gitsek, ah yetişseydik aslında şey olurdu. Belki bir boost falan alabilirdik. Çünkü burada tek bir karakterimiz var. Karşısına dokuz kişi gelecek. Ve bununla onları alabilecek miyim emin değilim. Ee, ya aslında buradan da dolaşabilirim. Yani dönebilirim. Hiç zorlamayabilirim. Ama deneyelim, olmadı bununla kaçarız. Biraz daha düşman avlayalım. Bir tek şuraya gitmemiş olduk. Yine farklı farklı düşmanlar. Şu birazcık tehlikeli. Bakalım. Evet, hemen kapalı bir yer arıyoruz. Kapalı hiçbir yer yok.
Bu arada evet, sağlık şeyi yaptığım için gördüğünüz gibi sağlıkları çok az aslında. Yani darbe almazsam çok rahat avlanacak düşmanlar bunlar. Allah. Ben iyice kendimi arkaya atayım. Güzel. Ya tek vuruşluk canları var ama benim de canım şu an çok az yani. Bu arada kendi alevimize yanmayalım. Hop. Yakabildik mi bilmiyorum. Yakamadık muhtemelen. Çatıya tam atamadık. Güzel. yediye indirdik. Uzakta bir var. Birini de aldık. Sağda bir tane var. Şurada bir yaratık var. Onu da aldık. Güzel. Ya özellikle böyle refleksine güvenenler için çok şey bir oyun. Buraya atalım. Gerçi onları öldürmeme gerek yoktu ya. Onlar masumdu. Hop. Onu da aldık. Kaldı dört. Bir tek bonus bir şey arıyorum ya. Onu da aldık. Kaldı üç. Bakalım şu çatıya nereden çıkılıyor ya? Üst kata çıkıp oradan bir bonus almak istiyorum. Bakalım bunu oradan vurabildik mi? Onu da aldık. Kaldı iki. Biri yanıyor orada. Ben bunun üst katına çıkmak istiyorum. Çünkü orada... Aa, içerideymiş. Hemen içeri girelim. Burada bir şey gördüm sanki. Heh. Şimdi düşmanların yerini tespit edip şunu da yakalım. Puan puandır. Buradan gidelim. Şunu da yakalım. Güzel. Şu özelliği kullandığımızda tamam, diğerleri çok uzak değilmiş. Onları da yakmış olduk. Vallahi buradan iyi çıktık bence. Özellikle bu e, hepsinin sağlığını bire indirmiş olmamız bayağı işimizi gördü. Almadığımız bu arada lootları da bize veriyor. Burada bir zırh varmış. Onu almış olduk ve gördüğünüz gibi yolu açtık. Bence temizlik tamam. Şöyle gidip artık buradan kaçalım. Şöyle bir şey var. Ee, diyecektim tam o da e, hayata geçti. Burada çok oyalanırsanız oyunun e, oyunda sizi takip eden düşman peşinize takılıyor. Bu bir turda çok fazla adım McNeil e, çok fazla kare ilerliyor. Yani bir anda şurada yanınızda bitebiliyor ve bu da aslında mini boss gibi bir şey denebilir. Öldürebiliyorsunuz. Çok zor değil ama sağlığınızın yerinde olması lazım tabii ki. Bununla hiç uğraşmamak için hemen buraya gidip abi herkesi kaçıralım diyorsunuz ve hemen gemiye gidiyorsunuz. Ee, bu şarj olayı işte buraya gittik ya, hep aynı karakteri kullanmayın diyor oyun aslında. Bunların böyle şarjını düşürüyor. Bu ikisi mesela yoruldu. Bunları e, kullanmamak gerekiyor aslında. Mesela bir sonraki round bunları dinlendirmek gerekiyor gibi bir durum var. Topladığımız kartlar, bütün kartları aldık. Infamy puanımızı da aldık. Karakterimizin biri level atladı. Level atladığı zaman bunun bir ace kartı oluyor. Bunu e, ace kartları veriliyor size. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Hasarı arttırabiliriz. Ee, bakalım.
Ee, ben de hasarı arttırayım çünkü ortadan kaldırmayı daha çok seviyorum. Yani savunmadan ziyade hücuma basıyorum kartları. Yine e, topladığımız bu ace kartlar, e, ace kartları uyguluyorum bu arada. Level'da da ayrı kart uygulayabiliyorsunuz. Ace kartları almıştım tabii ki, şu an onları e, işliyorum. Zaten bir tane vermiş bana. Güzel. Krem dediği oyundaki para. Bir para topluyorsunuz. E, toplayabildim mi şu an hiç bilmiyorum. Bunun zırhı kaçtı? E, zırhı şurada görünüyorsa iki idi. Bunu da dört yapmış olduk. Güzel. Ve tekrar gemiye döndük. Buradan sonra dediğim gibi aslında bu oyunun loop'u bu şekilde ilerliyor. Ben burada istediğim noktalarda ilerleyeceğim. Bol bol loot yapıp karakterleri geliştireceğim ve her bir sektörün sonunda yeni bir karakteri açacağım. Oyunun genel yapısı bu. E, tabii ki düşman tipleri değişiyor. Bu arada şunlardan e, seni de bir hayata döndürelim. Güzel. E, genel yapısı, oynanış yapısı bu. Bu şekilde aslında dönüyor işler ve dediğim gibi siz bu gemideki ekibi tamamlayıp oyun hikayesini ilerletip aslında oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz ve e, öldüğünüzde sektörleri tekrar başlayarak bu yolda oyunu ilerletmeye çalışıyorsunuz. Void Bastards çok güzeldi. Ben bundan da bunu ilk açtığımda bir ısınamamıştım. E, kapamıştım. Ben belki daha önce video çekebilirim. Sonra oynadıktan sonra çok hoşuma gitti oyun. Mekanikleri, oynanışı, e, akışı vesaire derken o yüzden E, bu oyunda bu tarz oyun severlere e, mutlaka tavsiye edebilirim diyorum. Oyunun Steam linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Fiyatını hatırlamıyorum. Umarım çok pahalı değildir. Yani e, dolardan dolayı artık her oyun neredeyse pahalı ama dolar bazında en azından yerel fiyatlandırmayla biraz daha düşüktür fiyatı diye düşünüyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.